Evet, e, merhaba, iyi günler. PEN Türkiye Merkezi'nin e, söyleşilerinden birinde daha birlikteyiz. Bu salgın döneminde e, tabii biz de e, uzaktan e, söyleşiler gerçekleştiriyoruz. Türk Edebiyatı'ndan, Dünya Edebiyatı'na, şairlerden, yazarlardan e, pek çok arkadaşımızı burada ağırlıyoruz. on beşer dakikalık söyleşiler bunlar. Bugün de konuğumuz şair, yazar e, ve Macar Kültür Ateşesi ülkemizdeki Balazs Szöllössy. E, Balazs bizim hem de çok eski arkadaşımız, dostumuz. Türkiye'de de gerek İstanbul'da gerek başka illerde pek çok şair ve yazarın da yakından tanıdığı dostu. Hoş geldin Balazs. Çok teşekkür ederiz geldiğin için.
Hoş bulduk. Ben de çok teşekkür ederim davetiniz için.
Sağ ol. E, seninle bir söyleşi yapmayı arzu ettik. Çünkü sen e, eğitimini e, Budapeşte'de sanıyorum. Türkoloji üstüne yapıyorsun değil mi? Türkoloji eğitimi görüyorsun.
Ee, görüyordum aslında. Türkoloji okudum. Ayrıca Macar Dil Edebiyat e, okudum ve estetik okudum. Şu an artık maalesef e, üniversite yıllarım bitti. E, şu an çalışıyorum. Burada İstanbul'da e, Macar Kültür Merkezi'nde e, müdür yardımcısı veya kültür ataşesi olarak çalışıyorum, evet.
Evet. Peki seni e, yönlendiren neydi Türkoloji okumaya? Yani hani Ural Altay dilleri mi, işte Türk-Macar yakınlığı, işte bildiğimiz bunlar mı? Yoksa başka ne seni yönlendirdi?
Tabii bunun için birçok sebebim var aslında. Ee, özellikle e, dillerle benim e, zaten o yüzden de yazıyorum. E, dillerle e, çok merakım vardı. E, çocukken e, benim babamın işinden dolayı Hindistan'da yaşıyordum. E, o zaman yani birçok dille çok küçükken bile çok büyük, e, yani çok e, ilginç temaslarım vardı. E, ondan sonra hep bu işte doğuyla merakım vardı. Ayrıca da tabii işte e, bizim e, Macarların e, sanırım izleyen herkes biliyor. Yani Türkologlarımız çok meşhur, çok e, eskiye e, dayanan bir e, ilişkimiz var bununla ilgili. Budapeşte'deki E T Üniversitesi'nin e, Türkoloji bölümü de çok meşhurdu. E, yani özellikle dil ve kültür merakından e, dolayı e, böyle işte hem Macar dil edebiyatı okuyayım, hem sanat okuyayım, hem de işte İngilizce, e, Almanca sonrasında birazcık daha farklı bir kültüre, işte gerçekten Avrupa ile Asya arasında bir köprü olan bir e, köprüyle de tanışmak istedim. E, onun dışında işte Orta Asya dillerine de çok merakım vardı ama aslında Türkiye, Türk kültürü yetti, hala öğreniyorum. yirmi senedir öğreniyorum bu kültürü. Sizin sayenizden de.
Biz de öyle. Biz de öyle.
<laughs> O yüzden öyle kaldım.
Yani, evet.
İşte Bu şekilde e, işte hem kültürle, kültür organizasyonuyla da e, çok merakım vardı. E, Haydar senin gibi e, ben de işte Macaristan'da da festivaller e, organize, e, düzenliyordum. E, sonra ortak işlerimizde oldu. E, bir sürü işte buraya Türkiye'ye Macar şair, Macar edebiyatı tanıtmak e, istedim. E, ondan sonra işte tabii aynı şekilde e, Türk kültürünü, Türk edebiyatını Macaristan'a da tanıtmak istedim. O şekilde böyle programlar, etkinlikler organize etmeye başladım ki şu anda da iki senedir, artık iki buçuk senedir buradaki Macar Kültür Merkezi'nde bu faaliyetleri yapıyoruz zaten.
Hindistan'da kaç yıl kaldınız? Sen kaç yıl kaldın Hindistan'da?
Hindistan'da üç buçuk sene kaldık ben küçükken. Üç, üç yaşımdan altı buçuk yaşıma kadar, yani çok küçük bir yaş.
Evet. Küçüktün. Peki Hintçe ile bir yakınlığın olabildi mi öyle bir biraz hani o yaşlarda? Hintçe yani biraz öğrenmek.
O, o kadar fazla yoktu aslında. Hani aramızda herkes işte hem Hintçe konuşuyordu, Bengalice konuşuyordu, Tamilce konuşuyorlardı. Yani kulağıma takılıyordu ama tabii ki de işte bir yabancı olarak e, orada İngilizce e, daha çok kullanıyorduk.
Tabii. Hindistan'da. Evet.
O yüzden hani hem Macarca hem İngilizce okuma yazmayı aynı zaman öğrendim mesela. O yüzden yani bu şekilde belki benim dille alakam çok büyük oldu.
Hmm. Peki Türkçe öğrenmek e, senin bildiğin diğer dillere göre nasıl oldu sana göre? Daha mı zor, daha mı kolay? Nasıl bir süreç oldu?
Şöyle söyleyebilirim, bunu Türkler için de söyleyebilirim. Hani Macarca öğrenmek isteyen Türkler için e, ilginç olabilir. E, temel bir dereceye kadar e, sistemin aynı olduğu için hani Macarca ve Türkçe de hem hepsi işte ekler kullanıyor e, kelimenin sonunda. Ve cümle düzeni de aynı gibi. O yüzden hani aslında işte İngilizce okudum, Almanca okudum, İtalyanca okudum, e, Latince okudum. Ondan sonra Türkçe'ye başladım. İlk zamanlarda bunun aslında aynı mantıkla olduğu, Macarca ile aynı mantıkla olduğunu öğrenmek, hani o onu onu biraz kafaya oturtmak zordu ama ondan sonra çok kolaydı. Yani bir temel veya işte orta dereceye kadar aslında bir Türk de gayet kolay Macarca öğrenebiliyor. Eğer bunu aklında tutarsa.
Evet.
Ondan sonra biraz değişiklikler, değişiklikler <laughs> oluyor ama ama en azından bir temel dereceye kadar gayet gayet kolay. Hani bizim için diyorum. Bir İngiliz için bence çok daha zor olur.
Evet. Fince için de aynı şeyi söylüyorlar. Fince.
Fince, evet, Fince bilmiyorum.
Evet.
Çok az okudum üniversitede ama
Evet, onun için de hani Türkçe ile çok yakın diye senin dediğin gibi. Demek ki aynı dil ailesi olduğu için orada da gitmiştim. Orada da aynı şeyi konuşmuştuk onlarla da. Peki bu yıl kırk yaşındasın. Ee, nice yaşlara diyelim.
evet.
Evet.
<laughs> Daha var arada kadar ama teşekkür ederim.
Önünde, olsun. Önünde daha çok uzun yıllar var. Daha çok e, yapılar vereceğin, çok işler yapacağın. E, kırk yaş biliyorsun bizim kültürümüzde önemli bir yaştır. Yani Türk kültüründe önemli bir yaş. Belki başka kültürlerde de öyledir. Hani olgunluk yaşıdır.
Tabii bizde de.
Tabii kuşkusuz öyledir kırk yaş.
E, iki kitabın mı var, şiir kitabın Macarca, yoksa daha mı fazla?
Yok yok, iki tane, iki tane. Tabii benim kitabım iki tane. Bazı antolojilerde, işte bazı kitaplarda yazılarım var ama kendi kitabım iki tane var.
E, şiir, evet. Başka kitabın var mı yani şiir kitabı dışında? Yani deneme, öykü, roman ya da inceleme gibi kitapların var mı Macarca?
Kitap olarak yok. Kitap olarak yok, yayınlarım var işte dergilerde vesaire, antolojilerde ama kitap olarak bu iki tane şiir kitabım var. Son bir tane.
Peki biraz hani yakınlığımıza dayanarak soruyorum.
Şimdi göstereyim.
Evet, biraz tembel misin?
Biraz ya yok, bence biraz nasıl söyleyeyim? Biraz
Seçici.
ne denir buna işte abs- absolutist ya da işte hani çok yani mükemmelci diyebiliriz yani ben çok fazla yani çok çok ellerimde tutuyorum bu, bunları.
Evet, evet. Evet, evet anladım. Seçici.
Aslında bu kitaptakilerden çok daha fazla yayınladığım şiir var mesela dergilerde ama kitap kitap
Görebilir miyim tekrar kitabı? Kitabı gösterebilir misin?
öyle bir kitap var. Ama bu bu yayın ikinci kitabım.
Evet.
Macarca ve İngilizce olarak da yayınlandı. Yani sonunda ek olarak bütün şiirlerin İngilizce çevirileri de var. O yüzden İngilizce bilenler bana ulaşabilir. Kitaplar var bende.
Bizde, bizde şair, bizde şair kırk yaşına geldiği zaman yani neredeyse artık yani şiirin çoğunu yazmış olur.
Verebilirim.
Hani, <laughs> değil mi Tarık? Yani şeyde pek kitabı olur belki.
Bakalım bence
O yüzden sordum.
ben şöyle söyledim bunu, bunun, bunun tanıtımı etkinliğinde. İşte ilk kitabımın yayınla, yayınlanma, yayınlanmasına kadar işte neredeyse otuz sene geçti. Şimdi bu bunun için sadece on sene geçti.
<laughs>
Bakalım bir sonraki kitap belki üç senede çıkar.
Bence çok güzelmiş, evet. İlk kitabını yayınlaması otuz sene geçti. Güzel, evet. <laughs>
Yani ikincisi için sadece dokuz sene beklemek gerekiyor.
Genellikle birinciyle, evet, ikinciden sonra bu işler hızlanıyor.
Üçüncüsü için artık. Aynen. Sen benden daha iyi bilirsin.
İnsan da yaşlanıyor. İkinciden sonra daha iyi biliyorum çünkü benim de ilk kitabımla ikinci kitap arasında tam on sene var.
Ne?
Dediler ki bana artık sen şiir yazmıyorsun. Yazıyorum dergilerde filan dedim. Kitap yok. E dedim olur kitap. Sonra bir arkadaş kitabını basalım dedi. O bastı. Öbürü derken bir de baktım. Şimdi elli tane kitabım var söyleme sayıp. <laughs> Yani
<laughs> Sonra oldu on beş mi yirmi mi?
oluyor. Evet yani öyle kitaplar çoğalıyor. Peki e, şimdi sen bir doktora programına hazırlanıyorsun değil mi? Evet.
Evet, şu an yine işte Budapeşte Üniversitesi'ndeki Türkoloji e, bölümünde.
Seninle konuşmuştuk bunu. Evet. Evet.
E,
Nedir? E, ne yapacaksın doktorada?
şimdi oradaki amacım benim e, aslında e, yani ben tabii ki aynı zamanda çeviri de yapıyorum, şiir çevirisini de yapıyorum Türkçe'den Macarca'ya.
Tabii. Hı hı.
E, yayınlanıyor. E, dergilerde yayınlanıyor, yayınlatıyorum ama benim asıl amacım burada bir iki senem daha var. Zaten çevirileri yaptım. Şöyle bir amacım var çünkü çok az e, Türkçeden Macarca'ya şiir çeviren kişi var.
Evet.
Zaten hani zamanla da çok az var. İşte hem şair olan hem Türkçe'de ve Macarca'da bilen. O yüzden hani kendim için de böyle bir sorumluluk duyuyorum. Bunun son e, son yılların e, hani diyelim ki işte ikinci yeniden e, bu yana kadar bir şiir antolojisini hazırlamak istiyorum.
İyi ediyorsun, sağ ol.
E, Macarca olarak ve yayınlatmak istiyorum. Çünkü böyle bir kitap zaten pek yoktu son yüz yılda bile. O yüzden en azından bir yüz yıl kadar e, yine olmayacak gibi düşünüyorum. O yüzden yapmak lazım diye düşündüm. Bunun e, bunun yanı sıra da bunun ne anlama geldiği, işte şiir akımları nasıl, e, nasıl bir dil kullanıyorlar, işte metaforlar, e, sözcükler kullanımını inceleyip e, bunu da tabii işte Macar okuruna aktarmak istiyorum ve bunun için e, hocalardan, Macaristan'daki hocalardan da, da tabii ki de işte doktora sırasında buradaki e, hazır burada bulunduğumda e, röportajlar ve konu, e, işte konuşmalar e, yapabileceğim e, hocalarla da konuşmak istiyorum.
Doğru.
Bunu bir araya toparlayıp bir doktora tezi olarak da sunmak istiyorum. Aynı zamanda işte antolojinin yanında e, eğer mümkünse ve yeterince tabii ki e, uygunsa ve iyiyse e, kitap olarak da e, Macaristan'da yayınlatmak hedefim. Tabii bu birkaç senelik bir çalışma olacak, olacak ama e, zaten son senelerde e, birçok şairle, eleştirmenle, edebiyatla ilgilenen edebiyatçıyla e, tanıştığım için bunu yapabileceğimi düşünüyorum.
Evet, gerçekten teşekkür ederiz. Çünkü yani Balkanlardan başlayarak hani Avrupa'da Macaristan gibi özellikle Türklere yakın, hani kültür yakınlığı da olan ülkelerde bir Türk şiir antolojisinin olmaması gerçekten çok üzücü bir şey. Yani karşılıklı olarak tabii Macar şiir antolojisi ya da işte Hırvat şiir antolojisi, neyse işte Balkanlardan. Onların da Türkçe'de olmaması tabii çok tuhaf. Yani bunlar en yakın kültürler, en yakın diller. Tabii tekil çabalar var. Tek tek hepimizin şiirleri şurada burada yayınlanıyor bazı festivallerde ama ne yazık ki bir antolojiye dönüşmüyor bunlar. Ama şimdi dil bilenler çoğaldı, kültürel gidiş gelişler çoğaldı. Umarım bu salgın da artık yakında sona erer ve o faaliyetler tekrar yeniden evet başlar.
Tabii. Aynı zamanda
Sen e, yani ha, buyur.
Aynı zamanda e, tabii Macar Kültür Merkezi olarak burada Macar Kültür Merkezi iki bin on üçten beri faaliyet gösteriyor. Ben başlangıçtan sonra e, Hemen takip etmeye başladım.
Evet.
Edebiyat işlerinde yardımcı oluyordum. Biz devamlı buraya e, edebiyat festivallerine gelen e, isimler e, sağlıyoruz, destekliyoruz e, ve takipte ediyoruz.
Tabii, biliyorum.
Onun için onu da şöyle hani Macar şiir antoloji, çağdaş şiir antoloji de olsun istiyorum tabii ki ve bunun Macar Kültür Merkezi'nin şöyle bir e, desteği var.
Hı hı.
İşte hep geliyorlar festivallere, birkaç tane şiir çeviriyoruz. Mesela seninle de yaptık.
Evet.
Ben taslak çevirisini yapıyorum.
Tabii, pek çok yaptı.
Sonra birlikte üzerine çalışıyoruz. Türk şiiri, yani tam bir Türk şiiri olsun diye.
Tabii. Tabii.
Böyle küçük küçük zaten yaptık birkaç tane böyle küçük kitapçık. Böyle iki üç şairlik.
Aa, ne güzel.
Bunlar bizim kültür merkezinde ücretsiz olarak alınabiliyor.
Tamam, sen bizi ayır onlardan. Şu anda gelemiyoruz ama sonra <laughs> gelince alırız.
Ama tabii vereceğim, vereceğim. Ee, evet, e, yani artık bu salgın da bitsin de sonra kapılarımız açık, herkesi bekliyoruz. Bu, bu tür broşürlerimiz, sergilerimiz vesaire, bütün etkinliklerimizle. Şimdi bunları işte böyle seneler geçince artık on beş yirmi kişinin şiirleri, çağdaş şairlerin şiirleri bizim elimizde mevcut. Bunun yeterince sayıya ulaştığımızda birkaç tane de bir daha toparlama yapıp işte gelemeyen, belki artık hani çok yaşlı olduğundan Türkiye'ye gelemeyen vesaire, onları ekleyip bir tane birkaç sene içinde, bir iki sene içinde bir Macar şiir antolojisini yapmak niyetimizdir.
Evet. Çok iyi olur. Bence yayın evleri de buna ilgi gösterir. Çünkü bizde de yani Batı dillerinden pek çok antoloji yapılıyor. En azından Macar antolojisi de bu konuda bir öncü olur. Bence yayın evlerinin ilgileneceğini düşünüyorum şeyden sonra. Çok da seviniriz. Çünkü bazı arkadaşları tanıyoruz.
Ben de ümit ediyorum.
Hani seninle birlikte çalışıyoruz çeşitli festivallerde. Yine çalışacağız yani şu salgınlar geçince. Yani sadece şair değil, edebiyatçılarla da, romancılar, diğer arkadaşlarla da.
Aynen. Aynen.
Umarım devam edecek onlar salgından sonra. Ama siz aynı zamanda bildiğim kadarıyla Macar öyküleri ya da başka şeyler yayımlıyorsunuz bazı yayın evleriyle. Zaman zaman rastlıyorum.
Evet, e, hani onda hem içerik olarak yardımcı oluyoruz, e, hem hani olabildiğince destek, e, ya biz destek ver, vermeye çalışıyoruz ya da işte Macaristan'dan fonlara yönlendiriyoruz.
Evet. Tabii.
Şimdi birkaç sene önce, maalesef yanımda değil, böyle bir Macar Kültür Merkezi reklamı da yapabilirdim.
Tabii. Evet.
E, Dedalus yayınlarında Çağdaş Macar Öyküleri e, kitabı çıktı.
Tabii canım. <chuckles>
Onun dışında e, bizim için çok önemli olan e, e, zaten de işte birkaç tane eğer takip ediyorsanız, mesela Magda Szabó devamlı Yapı Kredi'de e, yayınlanıyor. Onda bizim zaten alakamız yok, kendileri e, niyetli.
Onları biliyorum. Daha başka ilginç yazarlar da. Tabii. O büyük bir yazar çünkü.
E, işte Nobel ödülü kazanan İmre Kertész de tabii ki çok ilgi gördü. Onun kitapları.
Sonra Peter Eşkenar nasıl okunuyordu? Peter Eşkenar.
Peter Esterházy.
Esterhazy mesela.
Esterházy, evet.
Onu, onu görmüştüm kitap fuarında ben.
Evet, evet. Bir de işte bunlar var.
Evet, gelmişti.
Bunun dışında hani bunlar zaten ilgi görüyor. Ee, o yüzden sadece eğer hani gerekirse yardımcı oluruz tabii ki. Onun dışında e, bizim için çok önemli olan işte klasik Macar edebiyatının e, burada tekrar yayınlanması. E, biliyorsunuzdur bir tane böyle beyaz bir e, e, seri vardı ellilerde altmışlarda Dünya Klasikleri diye. E, İnönü'nün e, ön sözüyle e, başlıyordu e, zamanında.
Evet. Evet.
Şimdi orada birçok Macar e, klasiği zaten mevcut ama artık çok zor bulunur.
Biliyorum.
Artık ancak sahaflarda falan bulunur.
Tabii.
Bunları biz yayın, Yeni İnsan Yayın Evi ile e, birlikte çalışarak bizim desteğimizle bunlar teker teker şimdi yeniden yayınlanıyor.
Evet.
Hem işte dil üzerinden editörlük yapılıyor hem de işte devamlı olarak bunları da yayınlıyoruz ki e, hani tabii çağdaş edebiyat özellikle bizim hani biz üçümüz ve e, sanırım izleyiciler için de çok önemli.
Hı.
Ama aynı zamanda bu, bunun nereye dayandığını, e, nereden başladığını da göstermek bence çok önemli bir şey. Orada zaten halihazırda bulunan e, metinler var. E, gayet güzel çeviriler. Tabii dil arada biraz değişmişti. E, işte elli sene, altmış sene geçti. Onun üzerinden editörler geçiyor. E, o şekilde mesela bunu destekliyoruz. Çünkü bu belki de o kadar bir piyasa için çok da şey kâr verici bir e, şey olmayabilir.
Evet.
O yüzden biz kültür merkezi olarak destekliyoruz.
Merak edenler için, meraklılar için ama ilginç olur. Tabii.
Evet.
Peki, son olarak senden bir şiir dinlemek istiyoruz. Yani e, Macarca ve Türkçesiyle. Çok seviniriz.
Macarcasını da okuyayım. Macarcasını da mı okuyayım?
E, tabii.
Tamam.
E, tabii, dil, evet, okumaz olur musun?
Olur.
Asıl o dille yazıyorsun çünkü.
Ee, <laughs> tamam. Ee, bunu e, neden seçtim? Bir tane e, benim tabii ki Türkiye'de de geçen birçok şiirim var. Çünkü işte artık yirmi senedir gidip geliyorum. Hatta şu anda burada, burada yaşıyorum.
Tabii kaç yıldır burada yaşıyorsun, evet.
Evet.
Tabii.
E, bunu tabii ondan önce e, yazmıştım. Şanlıurfa ile ilgili bir, e, bir, bir ara orada e, e, kalmışlığım var.
Hı hı.
E, yayın ne zaman olacak ama bugün Ramazan Bayramı başlıyor diye benim e, tek Ramazan geçen, Ramazan geçen tek şiirimi okuyacağım.
Evet, yarın. <laughs> Yarın başlıyor, evet, Ramazan Bayramı.
Ve herkese iyi bayramlar dilerim bu arada.
Sağ ol, çok teşekkür ederiz, sağ ol.
Egy pillanatnyi csend. Urfában esténként feltámad a szél. Felrebbennek a ketrecbe zárt galambok. A pusztában ördögszekér kalimpál, egy-egy sólyom kutat hiába kopasz varjakat. A nap vörösen, hirtelen bukik le, mintha csak, de nem történik semmi több.
Csak mintha eloltaná, a forgószelek leejtik homoktestüket, elpihennek a ketrecbe zárt galambok. Forrong a város, nőzaja, a mecsetből imára hívnak, mintha nem történt volna semmi sem. A bazárok kiürülnek, a teázók megtelnek emberekkel. Éjjel dobszóra ébredek. Ki tudja, milyen kísértetek rázzák a táncot, milyen történetek nyitnak kaput, harcolnak ébresztőre, reggelre hívó hanggal. Ki tudja, szembeszáll vele. Neszek, ajtók, ablakok csapkodása, riadó tollak berzenkedése, a pusztákon harkály, pirkadat. De hatfelé, felülről nézve, simán világos van, próbálod megbecsülni, hűvösebb lesz-e ma. Mikor még üres a város, még nincsenek kísértetek. A ketrecbe zárt galambok, fejük tollukba hajtva mélyen alszanak. Olyankor tisztán látszik, hogyan vonja be erősebben gyémántnál, perzselésnél a bazárokat, teázót, a szemetes utcaköveket. Egy csomó közös történet kezdete. Evet, şimdi e,
Teşekkürler. Şimdi Türkçesini dinleyelim. Sen mi çevirdin?
şimdi burada e, çeviride işte dediğim gibi ben taslak çeviriyi yaptım. Çeviride yardımcı olan Gökçenur Çelebioğlu arkadaşıma e, buradan da tekrar te teşekkür ederim.
Ha, bizim tabii Gökçen'in. Evet, selam. Evet.
<clears throat> Sesini okumaya çalışacağım. Tabii aksan yine var. Ama umarım anlaşılacak. <clears throat> Urfa'da bir anlık sessizlik. Burada akşamları bir rüzgar çıkar. Tutsak güvercinler kımıldanır. Salınır ıssız bozkırda otlar. Şahinler boşa arar kelaynakları. Güneş kıpkırmızı ansızın batar. Sanki hiçbir şey olmamış. Sanki biri birdenbire ışıkları son, söndürmüş gibi. Diner burgaçlanan kum, kum fırtınaları. Tutsak güvercinler döner yuvalarına. Şehir kaynar, sesler çoğalır, yükselir camilerden ezanlar. Sanki hiçbir şey olmamış gibi. Çarşılar boşalır, çay bahçeleri dolar. Burada bazı geceler uyanırsın davullarla. Kim bilir hangi hayaletlerin dansıdır bu? Hangi hikayelerin açılır kapıları? Kim savaşır uyanmamak için sabaha davetli bu sesle? Kim bilir neyle savaştığını savaşırken? Tıkırdamalar, çarpan kapılar, pencereler, uyanık tüylerin kımıltısı bak, yaylada ağaç kakan şafak. Sabah altı sularında yukarıdan bakınca görürsün aydınlığın tamamlanışını. Düşünürsün, daha mı serin olacak bugün? Hayaletler daha şehre doluşmamışken, tutsak güvercinler başları kanatlarında uyurken daha. Görürsün açıkça ışığın nasıl yanaştığını çarşılara, çay bahçelerine, çöplü sokak taşlarına elmastan, sıcaktan daha büyük bir güçle, bir sürü ortak hikayenin başlangıcına.
Teşekkürler.
Çok, gayet Türkçe olmuş. Sanki Türkçe yazmışsın gibi. <laughs> Çok güzel. <laughs> Teşekkür ederiz.
Onun için yine Gökçe biraz teşekkür ederiz.
Evet, eline sağlık, ağzına sağlık.
<laughs>
Çok teşekkür ederiz Balazs. Yine görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim.
Her şey için sağ olasın.
Çok teşekkürler. Şey.
Evet, sağ olun. Bugün e, PEN Türkiye söyleşilerinde Macar şair, yazar ve Macar Kültür Ateşesi Balazs Szöllössy'yi ağırladık. Tarık Günersel arkadaşımla birlikte. Herkese çok teşekkürler. Hoşça kalın.
Çok teşekkürler. Hoşça kalın.
Sağ olun. Hoşça kalın.